Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir mukbang içeriğiyle daha karşınızdayım. Kaçıncı mukbang videom oldu bilmiyorum. Ee, öncelikle şöyle söyleyeyim. Beni takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ama bu istatistiklere bakıyorum. Beni takip etmeden izleyen arkadaşlarım da var. E, dostlarım da var. Tanımıyorum tabii ki ama hepsi arkadaşlarım, dostlarım. Beni öyle bir durumda izliyorlar ki demek ki hoşlanıyorlar, seviyorlar. Belki sohbetimi seviyorlar. Belki tişörtümün rengini seviyorlar. Bilmiyorum, gözlerimin rengini seviyorlar. Bilmiyorum neyi sevdiklerini ama e, beni bir şekilde izliyorlar. Onlara buradan teşekkür ediyorum. Binlerce kez teşekkür ediyorum ama bunu bir de kanalıma abone olarak izleyebilirseniz beni çok daha fazla onur edebilirsiniz ve e, enerjim yerine gelir. Sizlere daha sağlıklı bir aktarım sağlamış olurum diye düşünüyorum. Bugün üçüncü nesil kahvecileri biliyoruz değil mi? Üçüncü nesil kahveciler gerçekten çok tatlı. Starbucks, işte Arabica, e, ne bileyim adı şu an aklıma gelmeyen birkaç marka var. Bunların kahveleri zaten standart. Her yere gitseniz yani bütün lokasyonlarda hemen hemen özellikle Starbucks aynı kahve tadını veriyor. Ee, üçüncü nesil kahveciler var ama bunu niye bu kadar anlattım bilmiyorum ama girizgah bu kadar uzun sürmemeliydi. Üçüncü nesil dönerciler de var galiba. Şimdi benim bu elimde bulunan şu bizi tercih ettiğiniz için deyip gülümseme ikonu olan smile, böyle gülüyor. Bakalım kendilerini tercih ettiğimiz için biz de gülecek miyiz? Hep beraber bakacağız. Üçüncü nesil dönerci. Paketin kapı çaldı. Açtım. Servis geldi. Aldım. Ve şöyle söyleyeyim. İçinden bir tane ayran, bir de böyle bir acı biber. Dört tane arkadaşlar. Şöyle parlamasın. Dört tane. Beş tane değil. Bir de bir de şu kadar bir döner. Döner diye düşünüyorum yani. Bilmiyorum. Döner mi? Dönmez mi? Döner mi? Dönmez mi? Bilmem. Bilmiyorum. Bakacağız. Üçüncü nesil dönerciden döner söyledim. Niye böyle yaptım? Şu an lokasyonumda açık bir dönerci yok. Ee, olanlar yani dönerci var ama olanlar da öyle bir limit kurmuşlar da ki artık pandemiyle alakalı mıdır bilmiyorum neyle alakalı. üç yüz dört yüz liralık bir limit koymuşlar. Yani en alt verebileceğiniz sipariş anlamında. Ulan tek başıma yaşayan bir insanım. Lan tek başıma yaşamasam ne olur? İki kişi yaşa- yaşasam ne olacak? üç yüz liralık yemek mi söyleyeceğim yani? Ya hem bir bireysel olarak hani e, paket programınızın limitlerini arttırıyorsunuz, fiyatlarını, hem de üst düzey sepetin e, fiyatını artırıyorsunuz? Bence bu haksızlık. Yani pandemi hepimiz için pandemi, e, ekonomik kriz hepimiz için ekonomik kriz ama bu krizi biraz fırsata döndürmek gibi olmuş. Neyse, dolayısıyla ben tek başıma bir e, video çekmek anlamında sizlere buluşmak anlamında söyleyeceğim için üç yüz liralık bir döner söylemedim tabii ki. Kaç tane döner olacak içinde belli değil. O yüzden üçüncü nesil dönerciden döner söyledim. üçüncü nesil dönerciden de döner nasıl olur bir bakalım. Burada müzikler devreye girecek tabii ki. Ama girmediği için ben yapayım. Şimdi bana afiyet olsun, size iyi seyirler olsun arkadaşlar. Döner de güzel kokuyor. O kadar bok attık. Döner güzel olmasın. Güzel olsun da ağzımızın tadı gene varsın ya. Ama dört tane döneri şey döneri diyorum. dört tane acı biberi ki bir tanesi saplı olmak üzere getirdiğiniz güzel olmuş. Eh, marulu beğenmedim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bayağı içi kendinden geçmiş bir marul ceyiz, marul ceyiz var. Hadi bakalım tadalım. Böyle. Marulun ne kadar yoğun olduğunu size göstereyim. Döner diyor ki aslında ben bu dürüm içinde yoğum. Ben yoğum diyor. Ben yoğum. Acı biber de acılıktan öldürüyor yani. O kadar acı ki. Sormayın. Sizce bunun içinde yüz gramlık bir döner var mıdır? Bilmiyorum. Bence vardır ya. O kadar çok haksızlık ettiklerini düşünmüyorum. Bu dönercinin adı oradan gözüküyor mu bilmiyorum ama dönercinin adını da vermeyeyim. Gözükmüyorsa bende kalsın. Çünkü belli ki üçüncü nesil dönerci olarak yolumuza devam edeceğiz. Diyeceksiniz ki lan sen de bok attın ama hapur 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 yiyorsun. E ne yapayım, yemeyeceğim ben? Yemeyeyim mi? Yemeyeceğim mi? Dolayısıyla yiyorum.
Bir araya bayağı seyran yazbaşı girdi. Ben videolarıma biraz ara vermek zorunda kaldım. İş güç yoğunluğu falan derken siz de beni boşladığınız gibi hissediyorum. Hani benim yorumdaşlarım nerede? Yorum yazıyordunuz bana. Takip ediyordunuz. Lütfen orayı biraz safları sıklaştıralım. Yani her türlü yorumu yazın derken ki samimi söylüyorum bunu. Yani eleştirinin bir çizgisel dozu olur tabii ki. Onu düşünerek söylüyorum. Ki gerçekten yazabilirsiniz ama e, bazı arkadaşlar da şöyle yorumlar yapıyor. Ya sen işte şunu yapma, bunu yapma, şunu çek, buraya gitme, bu konsept yap. Ya buna bile saygım var ama neden beğenmediğinizi açıklasanız, yazsanız çok daha sağlıklı olur. O konsepti yaparız ve onu nasıl size aktarıp size nasıl beğendirebileceğimize yönelik yaparız. Ya onu yapma, sen böyle daha iyisin, böyle iyisin, böyle iyisin de yok gerçi, onu ben ekliyorum şu an. Sen şunu yapma, böyle davranma. Ya bunlar tabii ki hepsi birer yorum. Saygı duyuyorum, eğiliyorum. Ancak dediğim gibi biraz geliştirici yorumlar, biraz geliştirici bakış açıları da söylerseniz yorumlarınızın arasında çok sevineceğim. Aslında döner gibi ben yoğun. Döneri bitirdik, soğana geldik galiba. Ben soğan detayı yazmış mıydım ya? Soğansız olsun deseydim herhalde bilmiyorum ne gelecekti. Soğansız olsun, maydanozsuz olsun, işte domatessiz olsun deseydim bir tane dürüm böyle kalın bir ekmek bana gelecekti. Lavaş gelecekti. Bu arada vloglarıma göz gezdirin. Geçmişte kalmış vloglarım ama Sinop vloglarım var. Ee, Mersin var. Sonra Sorgun Göleti'ne gittiğimiz bir kamp maceramız. Daha doğrusu yapamadığımız bir çadır maceramız var ki onu yenilemek adına, tekrarlamak adına tekrar bir plan program yapıyoruz. Ben aslına bakarsanız sizlere daha çok vlog çekmek istiyorum. Daha çok sohbet etmek istiyorum. Yemeksiz de sohbet etmek istiyorum. Buna var mısınız bilmiyorum ama lütfen bu videoyu izlediğiniz zaman buralara kadar izlediğinizi de düşünüyorum. Ee, hani yemek tabii ki mukbang devam, yemek devam. Yemek yapma belki araya girebilir. Ee, ama sadece sohbet herhangi bir konuyla alakalı size bilgi vermek anlamında sohbette, yani tek taraflı bir monologda ister misiniz? Bunu da lütfen yorumlara yazın.
Bunun fiyatı gerçekten e, pahalı. Karşıma gelen manzaraya göre pahalı. Hiç böyle ummazdım. İnsan yanılabiliyor. Ben de yanıldım. Ama en azından oranı azalsa da bütün dürüm boyunca, bütün lavaş boyunca bir döner var. En azından iyi bir şey. Siz de şu hareketi yapar mısınız? Bu kağıdı böyle kıvırıştırıp, poşet olmadığını da düşünüyorum ama hadi poşet de var. İçtiğiniz ayran kutusunu böyle içine sıkıştırıp bunu da böyle kapatıp bir çöp yaptım modülü. Yapar mıydınız bilmiyorum ama ben bunu hep yaparım. Böyle daha rahat oluyor. Kutuya atıyorsunuz. Bugün size üçüncü nesil bir dönerciden, ki bence bilmiyorum üçüncü nesilliği hak etmeyecek bir dönerciden, kusura bakmasınlar, benim yorumum bu. Bence biraz daha kendilerini geliştirmeliler. Bence sos katmalılar. Biraz daha içeriği zenginleştirmeliler. Lavaşı da güzelleştirmeliler ve sıcaklaştırmalılar diye düşünüyorum. Bir de menü olarak gelen bir torbanın, poşetin içinde bir tane dürüm, bir de ayran olmamalıydı diyorum. Dört tane de e, acı biber. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lütfen yorumlara e, böyle patlatalım yorumları. Beni takip eden zaten e, az sayıda insan var şu an için ama daha da çok insana ulaşmak için lütfen benim kanalımdan da bahsedebilirsiniz. Benden de bahsedebilirsiniz. Sohbetimi seviyorsanız, dinlemeyi seviyorsanız kanalıma abone olursanız bir sonraki videoyu izleme şansına sahip olacaksınız arkadaşlar. <laughs> Lütfen kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Abone olmayı unutmayın. Dikkat edin. Abone. Dikkat, abone. Görüşürüz.